Selamlar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Merhabalar. İsmim Erkan. yirmi beş yaşında uzun boylu bir erkeğim. Bursa'da bir aile şirketinde çalışıyorum. yirmi sekiz yaşında genç ve kapalı bir yengem var. Kendisi oturmasını kalkmasını bilen saygılı bir kadın ve abimle beş senedir evli. Bir tane de erkek yeğenim var. O da yeni doğdu. Zaten ondan sonra yengem güzelliği bozulmasın diye çocuk yapmadı. Abimle özellikle yeğenimden sonra araları bozulmuştu. Evlilikleri çatırdamıştı. Defalarca kavga ettiler. Sonra tekrar barıştılar. Otururken sohbet ederken bile aradaki soğukluğu herkes görebiliyordu. Neyse, lafı uzatmayayım. Bir gün yengemler bize ziyarete gelmişti. Ben de eve geç geldim. Biraz alkollüydüm. Alkollü olduğumu anlamasınlar diye direkt odama, oradan da duşa girdim. Sonra da misafirlerin, abimlerin yanına geçtim. Hoş geldiniz, nasılsınız diye konuşurken annem birdenbire hazırlanın, hep beraber ailece köye gideceğiz dedi. Ben köyü sevmiyordum. Hem de bunu birden duyunca şaşırmıştım ve hemen itiraz ettim. Ben neden geliyorum, neden hepimiz gidiyoruz derken cenazemiz var dediler. Muhakkak hepimiz gitmemiz lazım dediler ve ben de ikna oldum. Ertesi sabah erkenden yola çıkacağız ve beş gün orada kalacağız. Git valizini hazırla dediler. Ben de itiraz etmeyip tamam dedim. Ama abim iş yüzünden bizimle gelemiyordu. Onu torpilli olarak görüyordum. Buna çok sinirlenmiştim. Mecburen ben gidecektim. Neyse, hazırlandım. Valizleri arabaya yerleştirdim. Arabayı hazırladım ve bindim arabaya. Tam bu sırada evde şarj aletimi unuttuğumu fark ettim. Hemen aceleyle eve çıktım ve yengemin telefonda konuşma sesine şahit oldum. Aşkım gideceğiz, seni çok özleyeceğim. Beş gün sonra geleceğiz diyordu. Oysa abim aşağıda salonda oturuyordu. Bu telefondaki konuştuğu abim olamazdı ki yengemin görüştüğü bir sevgilisi vardı. Neyse, yengem telefonu kapattı. Alt kata gidip abimlerin yanına oturdu. Çok profesyoneldi. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyordu. Oysa ben her şeye şahit olmuştum. Eksikleri, valizleri arabaya yüklerken gitme zamanı geldiği için arabaya binip yola koyulduk. Abim yanımızda yoktu. Yengem her fırsatta mola verelim diyordu ve telefonla konuşmaya gidiyordu. Ben de sigara içme bahanesiyle yengemi takip ediyor, uzaktan konuşmalarına şahit olmaya çalışıyordum. Yengem o telefonda görüştüğü kişiye fotoğraflarını gönderiyor, her molada böyle kaçıp kaçıp gidiyordu. Neyse, sonunda cenazenin olduğu yere geldik. Biz dedemlerle kalacaktık. Annem yengemle aynı odada kalacaktı. Ben de tek başıma başka bir odada kalacaktım.
Uyuyamadım. Gece oldu ama hayvanların sesinden uyumak mümkün değildi. Ben de biraz dolaşıp dışarı çıkayım dedim. Aklıma arabanın torpidosundaki içki geldi. Onu aldım. Kimse görmeden tekrar odama geldim ve içmeye başladım. Ertesi sabah temiz hava dolayısıyla erkenden kalktım. Annem, yengem kahvaltı hazırlamış, kahvaltıya çağırdılar. Elimi yüzümü bir güzel yıkadıktan sonra köy kahvaltısına oturdum. Sonra odama geçtim, üstümü giydim. Biraz köyü gezeyim istedim. Arabaya binip dolaşmaya çıktım. Köy çok kalabalıktı. Cenazeye herkes gelmişti. Biraz dolaştıktan sonra eve geri döndüm. Annemler bir yere gitmiş, evde kimse yoktu. Ben de annemlerin kaldığı odaya gidip bakayım dedim. Bir de ne göreyim? Yengem uzanmış birisine yine uygunsuz resimler atıyordu. Odaya girdiğimde hemen toparlandı. Telefonu saklamaya çalıştı. Özür dilerim yenge, müsait değilsin, rahatsız ettim deyip hemen dışarı çıktım. Yengem telefonu gördüğümü tabii fark etti. Kıpkırmızı olmuştu. Bir süre geçtikten sonra yanıma odaya geldi. Havadan sudan sohbet etmeye başladı. Ben ona abimle ilgili herhangi bir şey sormuyordum. Telefondan gönderdiği mesajları, fotoğrafları gördüğümden de bahsetmiyordum. Onun aldattığını fark ettiğimi anlamıştı. Neyse, bir süre sonra yanımdan kalkıp gitti. O gün öyle bitti. Sonra gece olduğunda herkes odalarına çekildi ve uyudu. Ama benim yine hiç uyuyasım yoktu. Sabah namaz için dedem hepimizi erkenden kaldıracaktı. Ben de hemen kalkıp duşumu aldım. Köyden uzak olan bir camiye gittik. Sonra defin için kabristana gittik. Bayağı zaman geçmişti. Oradan da geri döndük. Herkes bahçede oturuyordu. Sonra kalabalık yavaş yavaş azaldı. Herkes evine gitti ve ev halkı tekrar baş başa kaldık. Cenaze merasimimiz böylece sona ermişti. Ertesi gün yengem evde yemek hazırlıyordu. Ben de evdeydim. Köyden bayağı sıkılmıştım. Yapacak bir şey de yoktu. Yengemle konuşmam gerekiyordu. Abimi neden aldattığını çok merak ediyordum. Bu konunun artık konuşulması gerekiyordu. Hemen mutfağın yanına gittim. Önemli bir şey konuşmamız gerekiyor yenge dedim. O da biraz endişeli şekilde ne hakkında konuşacağız dedi. Ben de çok önemli dedim. Samanlıkta bizi kimsenin duymayacağını bildiğim için samanlıkta sana bir şey göstermem lazım. Oraya gelirsin dedim. Yengem de meraklanarak tamam deyip geldi. Samanlığa biraz bakındıktan sonra ben konuya girdim. Yenge neden abimi aldatıyorsun dedim. Bunu duyunca şok oldu. Yüzü düştü ama öyle bir şey yok, bunu nereden çıkarıyorsun dedi. Biraz daha sessizlik olduktan sonra hafifçe ağlayarak yaptıklarını itiraf etti ve abimin onunla hiç ilgilenmediğini söyledi. Özellikle çocuk doğduktan sonra onu hep yalnız bırakıyormuş ve ilgilenmiyormuş. Ben de bu ilgisizlikten her şeyi yaptım dedi. Ben seni abime söyleyeceğim dedim.
Ağlaması şiddetlendi. Ne olur yapma, abine bir şey anlatma. Lütfen ne istersen yaparım dedi. Ben de ben senden hiçbir şey istemem, ahlaksız kadın, bunu abime nasıl yaparsın dedim. Birden yengem ağlamayı kesti ve bana yaklaştı. Ve birden beni öptü. Ben de sen ne yapıyorsun deyip geri ittim. Ama saygılı yengem gitmiş, yerine bir şeytan gelmiş gibiydi. Eğer beni abine söylersen ben de seni söylerim. Beni samanlığa çekti ve öptü diye şikayet ederim diye şantajda bulundu. Sonra hiçbir şey demeden yanımdan çıkıp gitti. Dona kalmıştım ve abim bunu duyarsa yanlış anlayıp karısına inanmasından korktuğum için hiç kimseye o günden beri bir şey söyleyemedim. Ve sizlerle bu durumumu paylaşmak istedim. Benim de itirafım bu kadardı. Bu olayı bana sıçramadan nasıl abime anlatabilirim? Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim. İkinci itiraf. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben yirmi sekiz yaşında yedi aylık evli genç bir kadınım. Bu benim üçüncü evliliğim. Hala da aradığım mutluluğu bulamadım. Neden derseniz ilk evliliğimi çok genç yaşta ailemin zoruyla yapmıştım. Geçinemedik ve ben ayrıldım. Daha sonra ikinci evliliğimi severek yaptım. Ama o da evli çıktı. Daha sonra beni bırakıp yurt dışına çalışmaya gitti ve dönmedi. Onu çok sevmiştim. Hala da seviyorum. Şu an gelse ve beni istese hiç düşünmeden ona dönerim. Bu üçüncü evliliğimi ise başımda bir erkek olsun diye yaptım. Sürekli içiyor, çalışmıyor ve beni dövüyor. Oysa ben çalışıyorum ve eve bakıyorum. Aslında ondan nefret ediyorum. Ancak bana neden ayrılmıyorsunuz diye soracak olursanız yalnızlık çok zor derim. İki buçuk yıl yalnız yaşadım ve çok zorluklar çektim. İş yerinde zorbalıklara uğradım. İş değiştirsem de yine bir şey değişmedi. Dul kadına başka gözle bakıyorlar. Ailem bu sırada bana çok baskı uyguladı. Şimdi aynı şeyleri yeniden yaşamak istemiyorum. Ailemin yanına dönemem artık. Onlar çok geri kafalıdır. Beni hemen ilk akıllarına gelenle yeniden evlendirirler. Hem benim üç evliliğim de imam nikahıylaydı. Bu durumda ne yapacağımı gerçekten bilemiyorum. Tavsiyelerinize çok ihtiyacım var.